Sizlerle bir oyun oynayacağız. Merhaba Zehra.
Merhaba.
Evet, Zehra da burada.
Bugün balonlarla oyun oynayacağız.
Evet.
Ama içindekiler ne bilmiyorum.
Evet, Zehra'ya bir balon, bir sürü balon hazırladık.
Hı? Evet.
Değil mi Zehra? Nasıl oynayacağımızı biliyor musun anneciğim?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Ben sana oyunu anlatayım mı?
Evet, anlat.
Ben sana buraya bir oyun alanı hazırladım şu anda.
Tamam.
Tamam mı? Bu balonları patlatacaksın.
Tamam.
Ama nasıl patlatacaksın onu da bilmiyorum yani. İstediğin gibi patlatabilirsin. Anladın mı?
Ay, tamam.
İğne kullanmıyoruz. Kesici alet kullanmıyoruz.
Neden?
İster kafanla patlat, ister yumrukla patlat.
Baba.
Ama patlatacaksın.
Tamam. Baba.
Ama patlattığın zaman seni onların içinde bir sürpriz bekliyor.
Baba. Baba. Neymiş acaba?
İnan o sürprizi ben de bilmiyorum.
Baba. Ben.
Patlatıp hep beraber göreceğiz.
Tamam.
Başlayalım mı?
Evet.
Aliasaf, gel bakayım ablanla balonları patlatmaya başlayın.
Başlıyorum.
Evet, ister kafanla patlat, ister elinle, istediğin gibi yapabilirsin. Evet, başladılar. Ay, Aliasaf da. Aliasaf yetişemiyorsun annem sen.
Allah.
Ali Asaf'a tabure mi versem, ne yapsam? Ali Asaf'a tabure mi versem?
Yok, verme bence.
Evet, Zehra uğraşıyor şu anda patlatmaya. Nasıl patlatacak bakalım. <laughs> Anneciğim yakala. Anneciğim bir tane kardeşini aşağıya sal, aşağıya bir tane. O da patlatmaya çalışsın. Zehra.
Ne?
Ali Asaf'a indir bir tane aşağı. İpi sal aşağıya azıcık.
Tamam.
Heh, tutsun onu, patlatmaya çalışsın o da. Aliasaf. Ay. <laughs> O Aliasaf senden önce patlatacak ha. Hadi bakalım. Hadi Aliasaf. Hadi Aliasaf. Aa!
Aa, neler çıktı?
Neler çıktı bakalım. Aa, bonibonlar çıkmış.
Evet, bonibonlar çıktı.
Evet, bir tanesini patlattın.
Bunları bir kenara koyayım mı?
Tabak koy bence, tabağa koy bulduklarını. Aliasaf zaten topluyor ya. Patlatacak Zehra. Ama hep onunla patlatıyorsun. Birazcık ellerinle patlatmaya çalışsana.
Patlatıyorum.
Yalnız Aliasaf balon patlatmaktan vazgeçti. Balibonlara gidiyor sanki.
Bu ne ya? Elime bir şey değiyor gibi.
Bilmiyorum içinde neler. Her şey bekleyebilir seni. Her sürpriz. Evet, Aliasaf da başladı. Evet, hadi Aliasaf. Hadi, hadi anneciğim. Ay! <laughs> Aa! Islandılar. <laughs>
Yok yok.
Çok güzel. Bunun içine çok ıslandım ya anne ya. Of.
Evet, her şey bekliyor dedim sana. Her sürpriz bekleyebilir Zehra. Su koymuştum, evet.
Tamam, şimdi de bunu.
Evet, şimdi üçüncü balona geldi sıra.
Anne!
Evet evet, hadi Aliasaf, hadi. Hadi. Oh, Ali Haydi bakalım.
Oh!
Oh, elinle başka şeyle de bak. Kapat kapat kapağınla. Hayır Aliasaf, Ali Asaf, hayır.
Aa, patladı.
Haydi haydi. Hadi Aliasaf, hadi. Hadi anneciğim. Yapabilirsin aşkım.
Aa!
Aa! <laughs>
Tek Ali adam. Oh, bunu seç.
Yeşili mi seçtim bu sefer de? Hadi bakayım, yeşili seçti Ali Zehra.
Oo! Ay, bu çok yüksekti ya.
Haydi anneciğim.
Aa!
Haydi, evet.
Aa! Patlasın diye böyle yapıyorum.
Öyle patlamaz ki.
Aa, patlar bence.
Zehra çok sinirlendin galiba.
Evet, patlamıyor diye çok sinirlendim.
He?
Oh!
Öyle patlamaz anneciğim, öyle patlamaz. Ellerinle sık ya da başka bir şeyle patlat. <laughs> Ondan ne düştü? Ay, makarna koymuşum ona da ben. <laughs>
Ay, makarna.
Evet Zehra, evet, hadi bakalım. Hadi. Az kaldı balonlar, hadi.
Evet, az kaldı da ben ellerimden yapmayacağım. Bunu buldum. Bana ne yapmayacağım işte. Bunu izin vereceksin.
Ama oyunun kuralı öyle değil Zehra. Ellerinleydi.
Hayır, böyle patlatacağım işte. Patlatacağım bunu.
İyi, hadi patlat bakayım, hadi.
He, tamam, patladı.
Haydi bakalım.
Alev geliyor.
<laughs>
Aa, patlamıyor bu.
Haydi hadi. Onunla da patlatamadın ama. He?
Patlamıyor.
Bilmiyorum. E sen onunla patlatmak istedin. Ne yapayım anneciğim? Hadi.
Aa, yaramaz balon. Benden kaçma.
Evet, hadi Zehra, hadi.
Patlamıyor.
Ne elindeki ne?
Patlamıyor.
Elindeki ne peki onunla patlatmak istediğin? Toka mı buldun sen?
Tel toka.
Tokayla patla. Uyanağa bakar mısın ya? Aa, düştüler düştüler düştüler. Aliasaf.
Patladı.
Anneciğim. Hadi yerdeler, hadi patlatın bakalım.
Patlıyorum.
Haydi. Aa! <laughs> Ne buldun? Ne buldun? İçinden ne çıktı?
Su, su.
Aa, su gelmiş. Hadi bakayım. Ay, ondan ne geldi?
Su.
O da mı suymuş? Aa!
Bir.
Aa!
Su. Su.
Hayır, hayır, makarna. <laughs> Evet, sıradakiler artık. Hadi.
Şunu da bir aşağı indireyim.
Bilmiyorum, indirebilirsen indir, indiremezsen. Ama öyle kaçarak değil Zehra, tutar mısın onu? Hem hayır, oradan açma onu, açma o zaman, öyle olmaz ki.
Patla. Ya.
Anneciğim tut. Aa, ne buldun?
Makarna.
Aa, evet.
Para.
Evet. Havası indi, havası indi ama içindekini bulamadı.
Pas.
Ay! Ay!
Şimdi sen görürsün.
<laughs> Oyunu beğendin mi?
Evet, çok güzeldi.
Evet, ne yapıyoruz o zaman?
Ama sana da patla. Bay bay arkadaşlar.
Yapalım haydi.
Bize abone olmayı, bizim bütün videolarımızı izlemeyi unutmayın.
Öptüm anneciğim.
Ay.
Aliasaf. Aliasaf. Bay bay yap anneciğim. Bay bay arkadaşlar de. Bay bay de. Bay bay.
Arkadaşlar bu arada çok videolarımı izleyin, tamam mı?
İzlerler.
Öpüyorum.